Herkese yeniden merhaba. Ben Merve. Bu videoda aslında isterseniz Ece Dinç'in Instagram'daki ilk TV videosunu da görmüştüm.
Merve.
Böyle mavi far sürmüştü. Yani videoyu seyrederken yapması kolay görünüyordu. Birkaç tane püf noktası vardı.
Vardı.
Önümdeki birkaç maaşlık yığın, makyaj malzemesi yığıntısına hazırsak başlayalım. Öncelikle şöyle güzel bir göz bazı oluşturmamız gerekiyor. Göz kapağının tamamını nötrlememiz ve o mavinin güzelce yapışabilmesi için güzel bir zemin oluşturmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için öncelikle şu Essence'ın I Love Stage far bazını kullanacağım ama bunu bayağı süreceğim. Yani öyle damar kalmadı. Revolution Pro'nun bu rengarenk, artık adını söylemekle uğraşmak istemediğim far paletini alıyorum. Bundaki şu Pontiff Saint isimli beyaz rengi alacağım ve bütün göz kapağımı uygulayacağım. Bunu şeyle yapmıştı Ece Dinç yaparken. Beyaz jumbo bir göz kalemini bütün göz kapağına uygulamıştı. Elimde öyle bir ürün yok. O yüzden şöylece geçiyorum. Zaten ten renginin üstüne bu beyazı geçince muhtemelen oradaki efekti verecektir diye düşünüyorum. Vermezse de vermez yani, ne yapalım. Maksat eğlence olsun. İyice abartacağız. Bu arada bayağı toz tutan bir far paleti. O yüzden hani şey yapmazsanız, önce gözünüzü yapıp sonra yüzünüzü devam ederseniz isabet olur. Far paletim var. Daha onunla tanışmadınız. L'Oreal'in Berry Much Love paleti. Onları da iyi ki almışım. Fiyatları aldı yürüdü ya. Her video en az bir kere fiyatlardan şikayet ediyorum. Pişman değilim. Her zaman yapacağım. Mesela Real Techniques'in bir Essentials far şeyi vardı. Fırça seti vardı. 198 liraya çıkmış fiyatı. Pardon? %73 indirim yok. %63 indirimle 70 küsür liraya geliyor. Yani ne yapıyoruz ya? Hani ne yapıyoruz diyeceğim de ben bu videoyu çekerken dolar bu arada 6.83 7. Yani 84'e doğru hızla ilerliyor. Son 0.03 kuruşu falan. Şimdi ten rengini basmıştık. Üstünden bayağı da beyaz far geçtik. Bu arada beyaz farlar ne işe yarar diye düşünmüyoruz demek ki artık. Peki ne yapacağız? Yine bir yassı far fırçası alacağız. Bu arada bunlardan bende bir dünya var. Sonra da şuradaki Crusade rengine maviyi alacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Normal şartlar altında far uygulamaya önce crease'ten başlıyoruz. Hani crease'i gölgeleyelim, şey yapalım diye. Bu sefer öyle bir şey yapmıyorum. Çünkü bunu ne kadar çok yukarıya doğru taşırırsam ya 80'ler makyajına doğru hızlı ilerliyor olacağım. Ya da bu işte 40'lardaydı galiba şey yapan, böyle bir tek far, tek renk farı bütün göz kapağına uygulama işi. Evet, gene aynı şeyi yapıyorum. Aslında isterseniz farklı hiçbir şey yapmıyorum. Ama günümüze uyarlıyorum bu görüntüyü.
Şöyle. Allah'ım nereye gidiyordu? Aslında bunu yani mesela ben bunu yapıp sokağa çıkar mıyım? Çıkarım. Üstünde giydiğim beyaz gömleğin aslında bir sebebi de oydu. Hani göz makyajınızı bu kadar belirgin, net bir şey yaptıktan sonra eğer geri kalanı ona uydurursanız böyle şeylerle de sokağa çıkabilirsiniz. Niye çıkamayasınız? Aslında böyle monokromatik renklerden makyaj serisi çeksem mi diye düşünüyorum. Ne dersiniz? İsterseniz yorumlara yazın. Bu arada bu tarz bir makyaj yapınca makyaj sabitleme spreyini mutlaka kullanmak gerekecek. Bu arada bunlar böyle taştı, döküldü, göz altlarım şu an rezil vaziyette falan. Hiç önemli değil. Şöyle dar yapılı bir far karıştırma fırçası sınırları, katlanma bölgesini hafifçe dağıtacağım. Şu an göz kapaklarım çıplak olduğu için aslında isterseniz gerçekten hiçbir yere gitmiyormuş gibi görünüyor. Ama hafif bir eyelinerla destekleyince, kaşlarıma da doğal bir çerçeve verince gayet kullanılabilir bir hal alacak. Tabii benim için. Şu an böyle görünüyor. Peki burada kalacak mıyız? Kalmayacağız. Ne yapacağız? Aynayı yakınımıza alacağız. Bu Flormar'ın artık üstünde adının yazmadığı bir siyah göz kalemi. Şöyle ucunda bir tarafında aplikatörü var. Diğer tarafı da bu şekilde. Çaktırmayın, siyah göz kalemi çok kullandığım bir şey. Aldım aynamı önüme. Aynanın da büyük tarafını çevirdim. Şu an hani nispeten bir çerçevesi olduğu için daha kullanışlı bir görüntüsü var. Tamam. Bayağı belirginleştirmiş olduk. Önce şu kaşlarımın hafif aralarındaki boşlukları dolduracağım. Maskaramı süreceğim. Yani şeyi belirginleştireceğim. Kirpiklerimi biraz daha belirginleştireceğim. Bu arada bu kirpik şovun sponsoru Beaulis Curl It. Bu nasıl bir şey ben anlayamadım yani şu an. Kirpiklerim şeye doğru ilerliyor şu an. Arşa doğru ilerliyor. Hayatımızdaki her şeyi de böyle bir ıslak mendil alıp cart diye silebilelim. Ama maalesef mümkün değil. Ne diyorsunuz? Kötü mü duruyor şimdi mavi far? Tabii mavi far kötü mü duruyor? Asla durmuyor. Söz konusu bile değil. Buradaki rengi ortaya çıkartacak şekilde yapıyoruz. Mesela göz altımızı kapatıyoruz. Ama mesela aydınlatmayacak şekilde kapatıyoruz. İşte ten makyajını yapacağız ama ten makyajı mat olacak. Ondan sonra allık parlamayacak. Ruj mat olacak. Hani böyle böyle şeyleri var. Trikleri var. Zaten temelde hani tek bir yerin renkli olması, kalan yerlerinde ona uyum sağlaması üzerine gidiyor. Maybelline Fit Me 25 numara şöyle. Yine H&M süngerim. Benim süngerim H&M zaten.
Bu arada cildimi daha önceden çok güzel bir şekilde nemlendirmiştim. Yani şu an mat ürünler kullanmamın bana çok bir şeyi yok. Sıkıntısı yok. Şimdi göz pınarlarımı bir şeyle aydınlatmam lazım ki şu anki göz makyajımı daha böyle bütünleştirsin. Onun için tekrardan yine şu Revolution'ın paletini alacağım. Buradaki bu beyaz rengi alıyorum. Fırçama şöyle kalem bir fırça kullanıyorum. Dar yapılı. Bunu da dün bayağı işime görmüştü. Bundan sonra bu şekilde kullanacağım. Farmasi'nin Time Locker şeyi sabitleme fırçası. Şu ıslatıyorum. Yani farı alıp spreyi sıkıyorum. Ve şuraya uyguluyorum. Şu an bile bayağı aydınlatmış vaziyette. Ten rengi bir göz kalemi uygulayacağım. Ten rengi göz kalemim yine Emily'nin kalemi. Kaçta? 122 numarası. Şöyle. Alt kirpiklerime yine maskara geçeceğim. Yine Beaulis'in bu Curl It maskarası. Şu gene beyaz fırçanın, beyaz farın olduğu fırçayı alıyorum. Şu hafifçe kaş altıma geçiyorum. Şimdi cildimizi güzelce matlaştıracağım. Rimmel London'ın Stay Matte bazını kullanacağım. Süper. Matlaştırıcı bazımızı yapıştırdık. Yazın çok fazla açıkçası böyle makyaj yapmaktan hoşlanmıyorum. Ya, çok kalın bir makyaj yapmaktan hoşlanmıyorum. Olabildiğince kapatıcıyla bütün işimi görme derdindeyim. Yani değil mi ki J.Lo'nun makyaj artisti Tatu Westbrook kadar beyaz birini J.Lo'nun bronzluğuna getirdi görüntüsünü makyajla. Yani bu dünyada makyajla her şey yapılır yani o noktadan sonra. Şöyle hafif yanağıma geçeceğim. Bu arada pudram da Rimmel London'ın bakayım nesiydi? Stay Matte ama artık yazısı silindi. Yani o kadar uzun zamandır benimle. Şöyle konik yapılı bir fırçaya aldım Sephora'yı. Hattımı biliyorum. Peki şimdi tekrardan sokağa çıkma yasağı ilan edilirse ne yapacağız? Evleri temizledik, her şeyi yaptık. Her şey okey. Kekleri, börekleri pişirdik. Bir takım kilolar alındı. Ne olacak şimdi? Sanki burnum yeteri kadar küçük değilmiş gibi. Süper. Bu kadar. Bence başarılı. Bir miktar gıdıyı da kapatabiliriz şu an. Alıyorum geniş geniş. Şöyle. Bu arada şurayı kontrol edecekseniz şuradan, yani şu iki tarafı da kapsayacak şekilde olması gerekiyor. Daha böyle gıdıyı çıkarta çıkarta da bunu gösteren kaç tane YouTuber vardır bilemedim. Bunlar hep numara.
Tamam. Aslında isterseniz mavi far sürdüm ama şu an ben görüntümden çok memnunum yani. Çok mutluyum. Çok da keyif alıyorum. Renk konusunda çok emin değilim.
Bu benim
Benim Super Stay Ink Matte'lerinden 60 Poet rengi. Normalde şöyle açık bir renk.
şöyle.
Bırakıyorum. Bence çok güzel oldu. Nasıl? Ben şu an çok beğendim açıkçası yaptığım şeyi ve görüntüyü. Buna şimdi hafif allıkla da dokunacağım. Allığımda L'Oreal'in Le Blush'larından, Allah'ım bunlar 90 liraya falan geçtiler ya. 160 Peach rengi. Hakikaten peach yani. Hakikaten şeftali bir renk. Hani tamamen tartışmaya kapalı. Yani gerçekten şu an çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti görüntüm. Şöyle size de biraz bakayım. Bugünlük makyajım böyle. Ben çok severek yaptım açıkçası. Hani bir deli cesarete girdim laps diye mavi fara.
Yüzümdeki
Matlık ve bunu bir mat ciltle bütünlemek çok iyi bir fikir. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsiniz.
şu an gerçekten
Gerçekten buradaki bütün renkleri teker teker monokromatik göz makyajı yapasım geldi. Tehlikenin farkında mısınız? Şöyle. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
ben.
Benden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum.